Günümüz iş dünyasında çalışan memnuniyeti, şirketlerin başarısı için kritik öneme sahip. Peki neden bu kadar önemli ve İK departmanları bu konuda nasıl bir rol oynuyor? Çalışan memnuniyeti basitçe bir kişinin işinden ve çalışma ortamından duyduğu tatmin düzeyi. Ancak bu basit tanımın arkasında çok daha derin bir anlam var. Memnun çalışanlar daha verimli çalışıyor, işlerine daha bağlı oluyor ve şirketlerine daha fazla değer katıyor. İK departmanları çalışan memnuniyetini artırmada kilit rol oynuyor. Etkili iletişim kanalları oluşturmak, kariyer gelişim fırsatları sunmak ve adil bir ödüllendirme sistemi kurmak bunlardan bazıları. Örneğin düzenli geri bildirim toplantıları ve mentorluk programları çalışanların kendilerini değerli hissetmelerini sağlıyor. İş yaşam dengesi de artık her zamankinden daha önemli. Esnek çalışma saatleri ve uzaktan çalışma gibi uygulamalar çalışanların motivasyonunu önemli ölçüde artırıyor. Araştırmalar iş yaşam dengesi sağlayan çalışanların %33 daha mutlu olduğunu gösteriyor. Pozitif bir şirket kültürü oluşturmak da çalışan memnuniyetinin temel taşlarından. Takım çalışmasını desteklemek, çeşitliliği teşvik etmek ve sosyal etkinlikler düzenlemek çalışanların kendilerini şirketin değerli bir parçası olarak hissetmelerini sağlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.